Pala babada sıkıntı olmaz. Bizde sıkıntı olmaz anam. Ver Allah'ım ver. Ya ya sıkıntı olmaz. Pala babada sıkıntı olmaz. Sıkıntı nereden oluyor biliyor musun? Gittim, ne güzel gidiyordum ama. Keşke gitseydim amına koyayım, rahatlardım. Nereden nereye geldik? Ulan icigim yara, ananı sikerim bir daha bana saldırırsan. Bak senin için yayını kapatmadım. Ulan icigim yara. Bak senin için yayını kapatmadım. Ananı sikerim ama. Ne güzel gidip rahatlayacaktım. Neyse. Ananı sikerim bir dahaki sefere. Bak ne güzel gidip rahatlayacaktım. Neyse eve geri dönelim. Ne güzel gidiyordum. İnşallah pişman olmam. Yok ya, önemli değil, sıkıntı yok. Orospu çocuğu, senin için geri döndüm. Bak senin için geri döndüm. Yani yarın giderim, önemli değil. Yarın. Kim lan bu? Sönmez Okut. Top ne oğlum? Top ne? Sönmez Okut. Anası arasını okumuşsun. Pala baba. Alkol. Ne olmuş alkole? Mardit. Alkol ne? Alkol ne oğlum? Alkol ne? Alkol ne? Adamın götü. İçelim. Alkol gel. Götünü siktirmen lazım önce.
Kam. Psst. Gel yavrum gel. Gel seni eve götüreyim gel. Gel yavrum gel. Aşkım derken nasıl bir aşkmış böyle. Diyor düşmem ben, hayatta düşmedim. En son şeyde de düşmedim ben. Hani bir video almış ya orospucunun biri. Orada bir şey düşürdüm, oraya eğildim o kadar. Ben düşmem, merak etme. Düşenlerden de olmadım hayatımda. Pala babanın düştüğü zamanı siz göremezsiniz. Pala babanın düştüğü zamanı siz göremezsiniz. Bak böyle yürürüm. Gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel yavrum. Pala babanın düştüğü yeri kimse göremez. Pala baba gencim diyenlerle bile şey yapmaz. Ben yürürüm. Gel kızım. Gel yavrum gel. Gel. Psst, gel yavrum gel. Kedi bile bile seviyor. Sevdin mi babanı? Gel yavrum gel. Ne güzel sikişecektik amına koyayım. Nereden çıktı bu iş? Hey, farklı bir şey ya. Pala baba gibi.